Sevgili arkadaşlar, son dört soruyu çözüyoruz artık. on yedi numaralı soru. üç virgül kırk beş devirli ondalık gösterimine eşit olan rasyonel sayı aşağıdakilerden hangisidir? Devirli ondalık sayı sorusu geleceğini düşünüyorduk zaten. üç virgül kırk beş ama bu kadar kolayını beklemiyorduk. Şöyle bakın, tüm sayıyı yazdık. üç yüz kırk beş eksi devretmeyen sayı üç bölü virgülden sonra devreden sayı kadar dokuz yazıyoruz. Devretmeyen sayı olmadığı için başka hiçbir şey yazmıyoruz. Burada üç yüz kırk beşten üçü çıkartırsan üç yüz kırk iki bölü doksan dokuz çıkar. Bunu biraz sadeleştirmemiz lazım. Bakalım şimdi şıklarda böyle bir cevap yok. üçe bölebiliriz, dokuza bölebiliriz. üçe bölelim ilk önce. Ee, bakın bu doksan nereden anlıyorum? üç, dört daha yedi, iki daha dokuz. Bu sayı dokuza bölünebilir. Bu zaten dokuza bölünür görünüyor. O zaman istiyorsanız ikisini birden dokuza bölelim. üç yüz kırk ikiyi dokuza bölersem kaç kere var? üç kere dokuz yirmi yedi. Buradan yedi sayısı çıktı. yetmiş iki, iki aşağı düştü. Ee, dokuz kere sekiz yetmiş iki. sıfır sıfır. Demek ki bunu dokuza bölersem otuz sekiz çıkıyor. Bunu dokuza bölersem on bir çıkıyor. Cevap otuz sekiz bölü on bir. C şıkkı. Soru kolay ama sadeleştirmesi belki biraz sıkıntı yaratabilir. Ama Ceyhan doğru cevap. Geldik on sekiz numaraya. Şimdi bu bilimsel gösterim sorusu, o da beklenilen bir soruydu zaten. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane virgülden sonra sayı var. iki çarpı on üzeri eksi dokuz diye yazıyorum. Bu zaten bilimsel bir gösterim. A çarpı on üzeri n şeklinde yazınca A sayısının iki, N sayısında eksi dokuz olduğunu görüyorum. A çarpı n'yi soruyor. iki çarpı eksi dokuzdan cevap eksi on sekiz. Eksi on sekiz Adana'da duruyor. Geldik on dokuz numaralı soruya. Kenarların uzunlukları, kenarların uzunlukları bir dikdörtgen var. Kenarların uzunlukları üç kök altı ve iki kök üç olan dikdörtgen şeklinde bir bahçenin bir metrekaresi sulanırken yılda kök iki metreküp su kullanılıyor. Buna göre bahçenin tamamını sulamak için bir yılda kaç metreküp su gerekir? İlk önce bahçenin alanını bulmam lazım. O zaman bahçenin alanı üç kök altı çarpı iki kök üçten, üç kere ikiden altı, altı kere üçten on sekiz. Bu altı, on sekizi dokuz çarpı iki diye düşünürsen dokuzu üç olarak dışarı çıkartırsın. üç kök iki, yani buradan on sekiz kök iki çıkar bu alan. Bahçenin alanı. Ve Bahçenin bir metrekaresine kök iki metreküp su gerekiyorsa on altı kök iki metrekaresine o, o pardon on sekiz kök iki metrekaresine on sekiz kök iki kere kök iki metreküp su gerekir. Bunun çarpımı da on sekiz çarpı kök iki kere kök iki birazcık iki. O zaman on sekiz kere iki de otuz altı olur. Demek ki otuz altı metreküp su gerekiyordur. otuz altı da Bursa şıkkıdır. Geldik yirmi ve son numaralı soruya. yirmi yedi demek yirmi, kök yirmi yedi bölü kök on iki demiş. İster bunu köklü yazarsın, ister büyük kökte sadeleştirirsin. Ben köklü köklü yazmayı seviyorum. dokuz çarpı üç yazdım bunu. Bunu da bunu da dört çarpı üç yazdım bölü. Bunu dokuz çarpı iki yazdım. Bunu da on altı çarpı iki yazdım. İster dediğim gibi kökleri dışarı çıkartırsam birincisi üç kök üç, dokuz dışarı çıktı. Buradan dört de iki kök üç diye çıktı. Geldim ikinciye. İkincide de ne var burada? dokuz dışarı üç diye çıkacak. üç kök iki. Bu da on altı dört diye çıkacak. dört kök iki. Adam güzel vermiş. Kök üçler gitsin. Kök ikiler gitsin. Soru şu hale geldi. üç bölü iki, üç bölü dört. üç bölü iki bölü üç bölü dört. Birinci aynen yazılır. İkinci ters çevir çarpılır. üç bölü iki çarpı dört bölü üç. üçler birbirini götürür. dört bölü ikiden cevap iki çıkar. dört bölü iki ikidir ve Adana şıkkı doğru cevaptır. yirmi soru sona erdi. Arkadaşlar yarınki sınavda başarılar diliyorum herkese. Her şey istediğiniz gibi gelişsin. Görüşmek üzere.